Bugün 6 Haziran 2014 Ödemiş Balabanlı köyündeyiz. Rekor gelişim toprak düzenleyici ürünümüzü turşuluk kornişon salatalıklarında kullanan çiftçimiz Tuncer Karataş'ın eşi Nurhan ablamızın yanındayız. Şimdi Nurhan abla, siz tarlada bunu topluyorsunuz. Ben geldim şimdi sizin yanınıza toplarken.
Ha.
Şimdi sen bu işin içinde birinci elden olan insansın. Her sene burada sen toplama yapıyorsun.
Her sene içindeyiz.
Tamam. Peki şöyle söyleyeyim. Bu sene rekor gelişim attınız bu tarlanıza. Güzel. Çıkan mahsulden memnun musun şimdilik?
Memnunuz bu yıl memnunuz, güzel.
He, peki önceki senelere göre kalitesinde ne fark vardı mahsulün? Bir anlat.
Her sene götü tokmak tokmak oluyordu. İkinci gidiyor hep.
Evet.
Bu yıl inci uzun inci uzun ondan birinci çok düşüyor.
He.
Bir şöyle kıvrık.
Bu yıl döküm daha düzgün.
Ha, dökümü de fazla.
He, sen de böyle bir buyursan abla, sen de böyle şöyle alayım, sen de bir gördüğünü anlat. Şimdi şurada toplamışlarım var, değil mi?
Ha, top bak.
Şimdi
Bunlar her sene bak şu kadar olurdu.
evet.
Burası kalın olurdu. Bu ikinci düşerdi. Bu yıl bak bu uzun, bu biri düşüyor.
He, bu
Şimdi bu birinci.
şimdi sizin istediğiniz buydu, değil mi?
Bir numara bu.
He.
Ha, bizim istediğimiz buydu.
Geçen sene, önceki senelerde bu olmuyordu.
Olmuyor.
Ama bu sene sen rekor gelişim attın.
Ha.
Salatalıklar artık kalem gibi. Doğru mu?
Kalem gibi.
He.
Bu birinci, şimdi bu birinci. Biri düşüyor, 1,5 milyon.
Çok güzel.
Geçen böyleydi, burası tokmaktı, bu iki düşüyordu. Onun içine elimizle alıp birin için katardı.
He, yani bu sene
Ha, bu sene ellemiyor.
hep kalibre boyları aynı oldu.
Ha, aynı oldu.
Doğru mu? He, güzel.
Aynı istediğimiz gibi oldu.
Kalitesi de şöyle bak çekeyim ben.
Ha.
Kalitesi de hep aynı boy.
Kalitesi güzel, aynı.
Doğru mu?
Ha.
Çengel yapıyor mu peki hiç abla?
Çengel hiç yok bu yıl.
Çengelleme de yapmadı. Düz.
Çengellim diyor, düzgün.
Şöyle bir iki köken kaldırsana, bir göreyim bakalım nasılmış.
Domuru da güzel.
Düzgün düzgün mahsul.
Evet, göster bakalım.
Yağcından doyuyor bu da.
He. Kökenler de güzel.
Ha, kökenler güzel, verimli güzel.
Doğru mu? He. Çok güzel. Yani siz hemen hemen her gün topluyor musunuz abla, yoksa birer gün arayla mı topluyorsunuz?
Ha.
Birer gün arayla topluyoruz, iki gün arayla topluyoruz.
Bir gün arayla ha.
Hı. Çok güzel.
Şimdi burası 2 gün arayla.
Peki toprak nasıl oldu Nurhan ablam?
Toprak yumuşak, topaçlar yok bu yıl.
Yenge.
Böyle böyle topaç oluyordu.
Yani kesek oluyor mu? Eskiden kesek oluyordu, topak oluyordu. Şimdi bu sene yok.
Ha, topaç oluyordu.
Şöyle ayağından bir o toprağı bir eşelesene.
Yok. Ha. Bak hamur gibi bu yıl.
Yani helva gibi olmuş, doğru mu?
Ha, helva gibi.
Tamam.
Kabarıyor.
Kabarık oldu.
Hamurun geldiği gibi.
Memnun musun bu sene?
Memnunuz, memnunuz.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Güzel.
Hadi bol hasat olsun size de.
Sağ ol, sağ ol.
Kolay gelsin ablam.
Sizi de bol ürün.